Herkese selamlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte Charlie The Steak adında bir oyun oynayacağız. Evet, doğru duydunuz, bir etimiz var ve onun adı Charlie. Gözü ve ağzı olan, aynı şekilde konuşabilen bir etle oyun oynayacağız. Bakalım nasıl bir oyun olacak. Like atıp kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olduysan hızlı bir şekilde oyunumuz başlasın. Hey.
Hey.
Hi Charlie. Ne haber? Islık falan çalıyor ya. Benim biraz gerdi bu Charlie. Charlie bir biftek arkadaşlar. Charlie'ye ben... Eee, sen bana değil falan çıkar. Bak bak bak. Oo, o zaman ben senin gözlerini oyarım böyle Charlie'cim. Ne istiyorsun benden? Menü. Öyle bir şey yok. Aa, et döveceği var. Ah ah. Ah, özür dilerim de bana kızdın bayağı. Biraz daha. Ama hazır olman lazım. Kızma. Yani sen seni yiyecekler, üzgünüm. Acı sos mu bu? Özür dilerim. Özür dilerim. Biraz daha. <laughs> Yazık, ağlıyor ya. Ee, burada bıçak var. Aa. Aa, böyle olacağını bilmiyordum.
Hey.
Gitti ve geri geldi Charlie. Okey. Tamam, burada level. Ha, buradan bunu yapıyoruz. Güzel. Animasyon. Ha, evet. A, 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 a. Bu ne? Aa, ateşle yakıyoruz bir de.
Hey.
Hey Charlie. Tamam, bizim level'ımız şu an aşırı kötü. En aşağı seviyedeyiz. Bu mini game'i oynayarak level'ımızı yükselteceğiz. Anam, aa, o, o. Ne diyorsun ya? Aa, Charlie. Charlie. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kaçırıyorum. Kaçırıyorum. Hayır. Çok hızlı geliyorsun. Çok hızlı geliyorsun. Vuramıyorum. Hı hı. Headshot. Aa, aa, Charlie. Özür dilerim Charlie. Özür dilerim. Charlie, Charlie. Bekle Charlie. Ay. Allah'ım. Allah. Allah. Ay Charlie. Charlie ezle ezle bir hal oldu ya gerçekten. Bıçaklana bıçaklana. Aşağıdakiler çok hızlı gidiyor. Kaç seviye lazım acaba açabilmek için? Charlie. Sorry. Hmm, on üç tane kaçırmışız. on beş tane vurmuşum. Evet, seviyem hala çok az. Oo, on bin tane mi? Medium'a geçebilmem için on bir tane yapmam lazım. Çok fazla. Nasıl yapacağım? Charlie. Başlayacağım şimdi sana ha. Hadi hızlı gitme. Bir de benimle oynamaya çalışıyor ya. Şu hale bak ya. Charlie gerçekten.
Çok hızlı gidiyor ya. Yavaş gel biraz. Aa! Yavaş gel. Yani acaba Charlie'yi biraz böyle dövsek falan nasıl olur? Hiç öyle bakma. Ben seni bir keseyim de gör hadi. Kurabiye vereyim istersen Charlie'cim. Çok zor. Çok fazla. Ya vuramıyorum hiçbirini. Kaçamazsın. Kaçamazsın. Kaçamazsın benden. Vah. Hala seviyem burada ya. Bu nasıl bir çile arkadaş? Sanki benim bu Charlie'yi gerçekten seviyesini yükseltmem çok zormuş gibi. Charlie. Charlie dayağı yiyeceksin Charlie. Hayır. Aa! Sinirimi bozuyorsun. Gerçekten çok fazla sinirimi bozuyorsun ya. Ya çok hızlı gidiyor bir de. Çok hızlı gidiyorsun. Oy senin ben var ya. Dur bekle. Bekle bekle. Aa! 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 Dayağımı yiyeceksin. Her yere atacağım. Görürsün sen. Göreceksin gününü. Ya ağlarsın öyle. Ya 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 ya. Nasılmış he? He? Söyle bana söyle nasılmış? on kere kaybetmişim ya. Dayağımı ye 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 ye. Oh biraz da acı sos verelim şuna, tamam mı? Aa tuz da yok mu? Şu tuz ne? Burada tuz niye var o zaman? Hmm ya. Şimdi böyle böyle yapıp yapıp sinirimi alıyorum ondan. Hadi bakalım. Ha, anam. Gel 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 gel. Şu hızlı gidenler o kadar çok sinirimi bozuyor ki. Seni var ya, seni var ya. Ulan intikamımızı nasıl alacağız? O seviyelere nasıl gelebiliriz? Çok zor. Ben <laughs> on bin tane nasıl yapayım? Bir tane bin bile yapamam ya. Ya ay ya gerçekten ya. İnanamıyorum sana ya. Kafasına bir headshot. Aynen öyle. At sen şunu at. İşte oh. Hemen gel. İşte bu. Dayağımı yiyeceksin. Akılsız Charlie.
Ya on beş tane kaybetmişim ya. Ben seni bir keseyim de gör. Tamam mı? Ha, insanlar seni bekliyordu yemeğinde canım benim. Hadi bay. İnsan bir reklam meklam bir şey koyar ya. İzleriz de geçeriz bari. on bin taneyi ben nasıl geçeyim burada? Çok zor. İmkansız abi. Benim orada on bir tane Charlie'yi böyle bıçakla headshot vurmam yani. Çok zor. Şuna bak. Nasıl vurayım ben bunu? Bak aşağıdan bir hızlı hızlı geçiyor. Seni var ya. Seni gidi seni seni. Seni gidi seni. Seni gidi. Hmm. İmdat. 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 Charlie. Ağla ağla ağlarsın anca oturur ağlarsın böyle, tamam mı? Sen ağlamaya mahkumsun. Dövülmeye de aynı şekilde. Çünkü bir etsin. Çok üzücü. Yazık, neden böyle bir şey yapıyorum ki ben yani? Zaten yenilecek yani bu. Dövülüyor, yeniliyor, kızartılıyor. Baksanıza kesiliyor. Neden ben hala bunu yapmaya çalışıyorum? Bak üzüldüm şu an Charlie'yi. Charlie hiç böyle baktırmış mıydınız yani? Hala level'ım burada yani. seksen sekiz kurabiyem var. Benim almam gereken on bin kurabiye. <laughs> Bu oyun çok sinirim bozdu. Gerçekten bir reklam falan olsaydı bari en azından veya para vereceğimiz bir şey. Para verirdik hiç olmadı ya. Sorry Charlie. Ne yapacağız bunu? Hem ağlıyorsun hem dil çıkarıyorsun. Nasıl bir şeysin ya sen? Ha? Şimdi bak biz sana acıyalım mı acımayalım mı? Ne yapalım Charlie? Ben sana acımak istiyorum. Ama kendini hiç acıttırmıyorsun Charlie'cim bak. Bir de bana dalga geçiyorsun şu an. Kafana bıçağı yersin Charlie'cim. Yersin canım yersin. Aynen öyle böyle. Tamam mı? Bak. doksan beş kez başına bıçak yedin yani. Yazıktır, günahtır. Niye de çıkarıyorsun beni sinir ediyorsun ya? Ha? Ha? Söyle bana. Cevap ver, konuş benimle. Öyle çıkarmalı değil. Oturup ağlamalı da değil. Cevabını ver. Okey? Anlayan nerede? Ben de anlayacak diye bekliyorum yani. Gerçekten Charlie. Sıfır sende akıl. Sıfır akıl Charlie. Al sana. Evet arkadaşlar yine seviyemiz aynı şekilde. Ben on bin kurabiye biraz e, rüyamda falan göreyim herhalde. Yani Charlie'ye de böyle kaldık. Biraz daha döveyim en iyisi. Ne yapayım? Yapacak hiçbir şeyim yok.
Acı sos. Olur yani. Ağla ağla. Biraz daha döksene. Biraz daha dök ya. Ben bunu full sinir hastası etmek istiyorum ya. Bir de bıçakla keselim şuradan. Ha? Kes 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 kes. Bir güzel kes kes kes. Döv. Ha? Aynen öyle be. Acı sos gelsin. Diğer gözüne de ağzına da sık bu acı sosu. Gir çıkar makinesleri görsün ya. Tamam, gördün mü? Biraz da yakayım ben seni. Al. Tam tam. Şu an var ya orta pişmiş. Bifteğimiz hazır. Afiyet olsun.
Hey.
Hey, bye. Evet arkadaşlar, bugünün videomuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte BİFTEK Charlie ile bazı maceralar yaşadık. Ama on bin kurabiye toplayamadığım için bu video şu an burada bitiyor. Toplayabilen varsa hodri meydan görelim. Like'ını atıp kalabilirsin. Bir şekilde abone olduysan bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.